Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bugün Tristana'ya Rito ufak bir buff, buff atmış. Yani atması da lazım da hatta daha büyük buff atması lazımdı. Çünkü Tristana dediğimiz karakter arkadaşlar oyunda en az seçilen beş A D C'de vardı. En az oynananlarda yanlış hatırlamıyorsam. Abi Kog'Maw, Kalista, ondan sonra Sivir. Bunlar zaten başı çekiyor. Ondan bir sonra Tristana ve Aphelios geliyordu yanlış hatırlamıyorsam. Önceki yama için. Önceki yamalar için daha doğrusu. E, lazım. Böyle bir şey lazım. Karakter gerçekten unutuldu yani. Ben hiç görmüyorum Tristana'yı oyunlarımda. Eminim çoğunuz da görmüyordur. Bu arada bu dediğim istatistikler platin üstü tüm dünyada geçerli. Yani her sunucuda platin üstüne bakıyorlar. En az oynanan çarları söylüyorlar. Yani Tristana'yı ben gerçekten az görüyordum. Sen görüyor muydun kanka? Geliyor muydu oyundan o çok fazla bir şekilde?
Vallahi kanka çok nadiren hani sayarım.
Değil mi?
Bir, bir ya da iki tane o da değil.
Yani az geliyor yani. Zaten oranı da öyle. yüzde iki mi? Yüzde ne? Belki daha azdır. Yani çok az oynanıyordu karakter. Çok daha güzel seçenekler vardı. Herkes deliler gibi Kai'Sa oynuyor, Samira oynuyor. Niye kimse bunu oynasın? Kimse bunu oynamaz. Niye oynasın oğlum? Tipe bak. Çok tatlı ama. Şimdi bekleyelim de level birde bir takas yapalım. Eyvallah abi. Senin flash gitti bu arada, haberin olsun. Bu karakter arkadaşlar keskin sağanakla koridor aşamasında çok güçlü. Kazanmaya, bombamızı tam yük patlatmaya oynuyoruz. Patlatacağız. Patlattıktan sonra da işimiz kolay zaten. Bu arkadaştan Q'sunu yemezsek rahat kazanırız ama şöyle bir sıkıntı var. Karakterimiz otomatik pushluyor arkadaşlar. Çünkü E'si biz bir birimi öldürünce yanındakini de kesiyor. Ben hazırım. Ben çıkayım da kanka şu garanti olsun.
Tamam.
Uğraşmayalım.
Gel heal verem.
Eyvallah usta. Bunu keseriz he. Benim bitkinlik var. Baitlerim bunu ben. Sen bir W daha bana atarsan bence kestik.
Ama E atamam bu sefer.
E'ni tercih ederim ya.
Gerçi o da geliyor.
Lan.
Tamam geliyor, geldi geldi.
Var mı şu an bana?
Atlayabilirsin. Atla atla. beş mana. Heh, şimdi geldi.
Flash'ı var arkadaşlar. Arkadaşımızın. Nereye kaçar?
Aga be.
Nereye bir şey olmaz. Flash'ı da artık yok. Heal'ı da artık yok. Daha rahat bir koridordayız. Sıkıntı değil. Bunları almamız iyi oldu. Şu an beş dakikada bunları üç kez keseceğim. Dakika sekizde de dört beş kilim olmuş olacak. Hiç sıkıntı değil. Bu flash'ları almamız iyi bir şey. Kanka flash'ı kaçta atmıştı bu adam? Oy.
Aha Diana. Burada.
Ha.
Tamam. Hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok. Dümdüz gel.
Tamam ben iyiyim. Kaçtım. İkinci esneyim. Vurmaya gelsin.
Uç uç.
Uçtum.
Neyse.
Word Soraka'ya öldüm.
Sonra kadar kaldın.
Word.
Aynen öyle.
Ya şu Kraken bitene kadar arkadaşlar gerçekten uğraşacağız. Gerçekten uğraşacağız yani. Bayağı uğraşacağız. Ama bitince rahatız.
Şifaları da yok bu arada.
Ben geldim.
Acaba.
Hocam altılarmış ikisi de. Niye bunlar altı kanka?
Aha.
Hop! Kaçtım.
Bu kadar.
Kaçtım.
Safe lane'de olsalar bile. Yalnız ikili ne iğrençmiş rakip.
Harbiden.
Ya biz iyi ki keşfet meta bulmuşuz lan yanlışlıkla. Meta ikili.
Tristana mi? Oğlum zaten
Hayır hayır. Jhin Soraka.
he, Jhin Soraka'yı çok yapmaya başladılar bu arada.
Ee, Evet diyorum ya, meta gibi bir şey oldu.
Gerçekten çok arttı bunlar. Uçayım mı?
Uç.
Ama öyle kaçmak yok. Kardeş.
Kaydı bir de.
Öyle kaçmak yok.
Tamam güzel güzel.
E kaç vurabilirsin ki? Adam ultiyi kapattı.
Vuramadım.
Nivea gelmiş dayva.
Geliyor. Hı hı.
Hoş geldiniz. Nereden çıktınız? Bende kalırlar mı? Can yok benim.
İkisi de canı doldu.
Niye yok?
Kule vurdu. Aha, aa, çık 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 çık.
Ben onu bir tane vurup kraliçesini al, ben onu keseceğim.
Tamam vur. Aa, aga be.
Jhin'in çiçeği varmış. Uçayım mı buna hocam?
Bir para aldım. Uçalım.
Artık biz olduk. Oo!
Aha. Adro sen, sen çık.
Ben gidiyorum.
Tamam ben yukarıya.
Eray seni bırak. Öldün. Bay bay kanka. Eray seni bırak lan.
At ultiyi de. Flash koydum.
Atla.
Aga be.
Abi flash yok ki. Düz ultisini atsa iki tane daha vurup bombayı patlatıp bir double daha atıp çıkacaktım.
He.
Flash ulti attı.
Gel kanka. Alev Ejder Ö var.
<laughs> Ne var ne var? O nasıl oldu?
Alev Ejder. <laughs> Hadi gel.
Çok merak ediyorlar. Niye böyle diyorsun çarlara diye. Bu İngilizce adları mı oluyor? Sendeki İngilizce.
Evet. Bendeki İngilizce ile böyle şey yapıyor.
Ere İngilizcesiyle Alev Ejderi böyle deniyor.
R language.
Aynen. Özel bir dil.
Language ama. Lütfen language.
Geldim kanka. Burada birileri varmış.
İnşallah.
Harbi varmış.
Aha kaydı gördük.
İntikam!
Vur kanka.
Ölür müsünüz?
Öldü, öldü. Öyle artık. Hayır! kırk kırk vura vura.
İyi oyunlar. Ultim, ultim keşke olsa. Ultim olsa dünyamız nasıl bir yer olurdu ki?
Yalnız ne vuruyor ne?
Vuruyorum. Hasarım oldu artık ya. Hasar artık oldu.
Bir tane daha ebedi al. Sonra git Mamortis artışı al bence.
Kanka şimdi Dominik alıyorum.
Ee, ha, Dominik mi alacaksın?
Dominik almayabilirim.
Gerçi Dominik niye alıyorsun ki? Zırh şeyleri yok yani.
Kanka Diana ile Kassadin harbiden armor olacak.
Kanka armor dediğin şu iş. Bir şeyler olmayacak onların. Ayakkabı filan.
Bu Ninja tabisi var. Bu Zhonya alacaklar ikisi de. Yani sıkıntı.
Dominik cana bağlı vuruyor. Ama.
Hayır kanka.
Değil mi? Evet. Canı fazla az olan öyle bir şey yok.
Ha tabii Azami Can'a. Canları da var bu arada. Kraliçe var. Roket kemer var. Anladın? Gölge alev var. Dominik güzel gider yani bu oyuna. Bence.
Ne bileyim ebedi alsan, Mamortis alsan hem vuramayacaksan.
Ebedi Dominik Malmortius yapacağım zaten.
Şu item üç yüz gold ya.
Base, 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 base. Tapa bak.
Dal dal dal. Burası güzel bu. Aha. O kadar.
Ki Diana'ya tek attı. dokuz iki olmuş. Oğlum adam jungle diff'i zaten koymuş. Sen ölmezsen. Yorick ne yapıyor? Bile geliyor. Geldi lan. Adam son saniye geldi valla.
O bu arada var ya. Cana iyi vuruyor bu arada. Bak işte.
Kesti mi? Yok artık. Bu nasıl bir çar kanka?
Keser oğlum, çok güçlü şey.
Jhin ne güzel oturttu dördü kafa.
Aga be.
Kanka. E, bir tur geri çıktım.
Çık çık. İyi vurdu.
Aldım çıktım da.
Aa alt, alttan şey var.
Master Nip. Oo. Gece gündüz peşimdeler peşim. Kanka kaç. Bir ulti daha atsın vuracağım.
Çık kanka çık.
Atmıyor. Nereye çık? Kaç kanka. Warded'mış.
Evet.
Geldim.
Kanka gidebiliriz oraya.
Burada bende burası kanka.
Devam et. Hı.
Kanka bayağı hasar yedim.
Jane dört var zaten.
Jhin bayıltır şu an beni. Hocam sıkıntı bir oyun içerisindeyiz. Ama tek atıyorum. Yani Teemo olmasaydı ben oraya oynardım. Teemo bela bir karakter. Kör ediyor. Benim vuruşlar gidiyor. Teemo'yu görüyoruz. Teemo görünüyorsa sıkıntı yoktur. Red'i alacaklar. Red'i aldıktan sonra gelir buraya. Biz de ondan hem red'i alırız hem double kill alırız. Kassadin'i de gördüm. Kanka buraya da alırım ben.
Dal. Atlayabilirdin aslında.
Hadi eyvallah.
Çok iyi. Tam çıkalım biraz.
Kassadin'in geliş hızını gördün mü buraya? Kaç kanka.
Kanka.
Görmedim ki.
Ya abla. Ne diyeyim?
Eray! Eray ben kaçtım kanka, görüşürüz.
Şu an sana sövmek istiyorum.
Eray ben kaçtım kanka, görüşürüz. Ben iyiyim, ben iyiyim, ben iyiyim.
Neyse ki ölmedi.
Oğlum nasıl ölmedik orada?
Aa! Vallahi ya.
Orada öldük sananlar. Yakalandınız. Yapmanız gerekenleri biliyorsunuz.
Kalp krizi geçiriyorum.
Helal lan. Aferin.
Korku oyunu oynuyorum kanka ya.
Harbi oğlum korku oyunu döndü.
Önümde mantar gözüküyor, sen çarpıyorsun. Flash atıyorum, flash atıyorum, önümde mantar çıkıyor.
Mantar çıkıyor. İğrenç. Alev ruhunu alalım. Yorick güzel yerde. Vallahi kanka bu arada buff'ı hiç yorumlamadım.
İyiydi iyiydi.
Hasar çok güzel ortada zaten. Hani anlatacak bir şey yok burada. Karakteri heh.
Taban saldırı gücü artmış işte. Fazla vuruyorsun düz vuruşlarda. Mis gibi.
E'sini E'si de çok vuruyor. A D'si artmış karakterin. Yani öyle dümdüz A D'si artmış. Her şeyi çok vuruyor yani.
Hı hı.
Uzak görüşe geçmeyi unutmuşuz bu arada.
Late'de bir uzun kılıç bile etmese de kanka mesela ama sonuçta yani ekstra her şey, bütün skill'lerini etkiliyor.
Heh.
Öyle düşünmek lazım.
Yani.
Early'de ekstra bir kabadayılık sunuyor.
Baksana yani iyi beş yüz güzel hasar.
Oha.
Ki bu adamın yani. Bu adamın yani. Yani. Bayağı vurduk.
Aha. Of çok iyiydi.
Dedim bunda. Oyunu kazandıran hamleyi yapmış olabiliriz. Ama canımız yok. Ejder ruhu var. Sorakaları çalışıyor. Nani nani. Aldık ejderi çıktığı gibi çok hızlı. Hadi görüşürüz.
İyi, alev ruhu. Base.
Hadi görüşürüz base. Malmortius'un sihir içeni bitti. Bu arada şu çok güzel bir olay.
Güzel, o da bir saldırı.
Şimdi bu cooldown'a girerse ben eşyayı aldığımda kanka eşya aktif oluyor.
Ha, iyi.
Aynen Q S S'te de geçerli. Mesela Q S S'in var, kullandın. Bekleme süresine girdi. Tam eşyaya çevir, bir daha geliveriyor. Aktife hazır oluyor.
Zaten bir atıyorum fight'ı kazanırsan o eşya sayesinde atıyorum bir oyun bitmedi mi bir daha base at, bir daha yenisini alacaksın.
Aynen bir daha alıp hemen cooldown'ı şey yapabiliyorsun. Getirtebiliyorsun.
Aynen öyle.
Red var. Red'i alalım. Atlar bir tur. Face check'ler. Nereye mantar olabilir.
Malmort.
Şurada yoktu. Buradan geldik. Hatırla buraya. Gelişe bak kanka.
Aslında manası yok. yetmiş altı manası doksan şu an geldi. Tamam, ah geldiği gibi attı ama.
Adam patladı kanka adam. Bak yirmi sekiz saniye mesela tak. Aa önceden bug'mış lan o.
Bak bro.
Veya bunda çalışmıyor. Öyle bir olay vardı çünkü. Büyük ihtimal, büyük ihtimal bug oldu veya bir şey oldu veya bunu sonra düzelttiler kanka.
Adro'nun
Öyle bir şey vardı. Q S S'i kullanıyordum. Tam Q S S'i çeviriyordum. Bir daha aktif oluyordu. Herhalde bug'dı o.
<laughs> Bilmiyorum.
Herhalde bilmiyorum. Bilmiyorum yani. Geri düzeltmişler.
Evet. Sonuçta geldi bak.
Güzeldi kanka.
Tamam bak.
Çok güzel bir şeydi o ya. Keşke kaldırmasalardı.
Top lane. Ha bekle, çok uzak.
Kanka sabitleme süreme bakar mısın? Ne bu böyle?
İyi oyunu kaybettiler.
Öldünüz. Her şeyi bana atarsan Mastery de gelir seni keser. Maçı da böyle kaybedersin.
Yalnız o Soraka'nın E'si. Ha, Jinx'in W'su buff aldı çünkü.
Jhin'in.
Evet işte zaten Jhin'e gelen buff'la W'nun sabitleme süresi arttı. <laughs> Şu an canlı olarak.
Kanka buff'ı canlı öğrendik. Bunun videosu gelecek.
<laughs>
Canlı şu an buff öğrendim. Maç güzel. Tris de güzeldi zaten. Gayet memnunum. G G V P arkadaşlar. Temiz bir oyundu. Şimdi Jhin'i çekelim size. <laughs> Jhin bufflanmış Eray hemen. Jhin'le mi yapıyoruz?
Hemen hadi girelim.
Ya yakında gelir. Abone olup çan açmayı unutmayın. Bay bay.